Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Taş. Yabancıların hayatlarına değer katabilmek için kısa bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'de ikamet veya çalışma izniniz varsa Türkmenistan Konsolosluğundan doğum ve bekarlık belgesi alabileceğinizi biliyor muydunuz? Türkiye'de ikamet veya çalışma izniniz varsa Türkmenistan Konsolosluğundan doğum ve bekarlık belgesi almak için artık haftalarca hatta aylarca beklemenize gerek yok. Sizin için en geç 2 haftada doğum ve bekarlık belgesi alabilir. Dilerseniz Türkiye'de resmi evlilik işlemleriniz için de size yardımcı olabiliriz. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman ama her zaman doğru, ekonomik ve yasal çözüm önerileri sunar. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.